Mimisa bu. Ah, buyurun efendim. Benden ne istemiştiniz? Bunun içinde ne var? Yüzarsif için biraz öte beri hazırladım efendim. Ona vereceğim. Bunu da Baş Gardiyan'a ver. Ona selamımı ilet. Ayrıca Yüzarsif'e iyi bakmasını ve zindan işlerinin iyileştirilmesi için ondan yararlanmasını söyle. Genç olmasına rağmen deneyimli ve bilge bir insan olduğunu söyle ona. Baş üstüne efendim. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Gir içeri. Radomuna selam ve teşekkürlerimi ilet. Torbanın içinde ne var? Yüzarsif için biraz öte biri var efendim. Burası Potifar'ın sarayı ya da dinlenme yeri değil. Ancak madem Radomon göndermiş, sakıncası yok. Yüzarsif'i getirin. Yüzarsif Baş gardiyan senin yanını istiyor. <laughs> Yüzarsif konuşabilir miyim? <laughs> Çok kısa. <laughs> Sakin ol Mimisa bu. Sakin ol. Söyle bakalım. Zindandan kurtulduğum için mi ağlıyorsun? <laughs> Zindana atıldığın için ağlıyorum Yüzersif. Yanılıyorsun. Benim için burası değil, Potifar'ın sarayı zindandı. Burası benim için bir kurtuluş yeri. <laughs> Bunları senin için getirdim. <laughs> İyi ettin. Mahkumlar buna çok sevinecek. Ama ben bunu mahkumlara değil size getirdim. Bu sizindir. Peki. Tamam. Onlara vermemek olmaz. Ama hiç olmazsa birazını sen ye. Hepsini onlara verme. tamam. Ben Potifar'ın sarayında sadece hanımefendi Züleyha'nın seni sevdiğini sanıyordum. Ama görüyorum ki seni sevmek sarayda yaşayan herkesin ortak derdi. Minnettarım. Hanımefendi Züleyha ile olan macerayı sen mi anlattın? Hayır hayır. Radomon bana yazdı. Senin deneyimli ve bilge bir insan olduğunu söylüyor. Varlığınızla zindandaki durumu düzelteceğini ümit ediyor. Radomon iltifat ediyor. Kuşkusuz izin verirseniz bir takım şeyler yapılabilir. Bu yemeği tutuklular arasında bölüştürün. Sakin olun. Sakin olun. Herkese yeter. Sakin olun. Al. Al. Sen de al. Al. Onlara da verin. Küçük bir ikram da olsa aramızdaki düşmanlığı gidermek için bir başlangıç olabilir. Düşmanlığı gidermek mi? Sana duyduğum nefret ve kim bitmez. İntikamımı aldıktan sonra düşmanlığı gideririz. Hiç kimse düşmanlık ve nefreten hayır görmemiş. Sen de görmeyeceksin. Kin ve öfkenin acılığı zindanın zorluğunu on misli arttırır. Buraya atılmama sen neden oldun? Bunu yanına mı bırakacağımı sandın? Hırsızlık yapmasaydın zindana düşmezdin. Davranışlarını düzeltsen iyi olur. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.